Merhabalar. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle Örnek Bir Muhacir isimli yazıyı okumak istiyorum. Malum haliniz, her birerimiz ülkemizden çıkıp yurt dışında başka yerlere sığınmak, oralarda yaşamak zorunda kaldık. Evvelden ihtiyari hicret ederken şimdi cebri hicretle hicretlerimizi taçlandırıp İnşallah Teala Rabbimiz öyle ihsan etsin, sevabımızı ikiye katladık. Evet, örnek bir muhacir. Yağmurlu bir günde geçti Meriç'ten, gözyaşları kendisini daha çok ıslatırken. Ülkesinin en başarılı kurumlarının birinde, üst seviyede, en başarılı şekilde hizmet ediyordu halbuki. Ödül üzerine ödül alarak. Yolculuk neden mi? Hepimizin bildiği hikaye. Bir gece yarısı evinden aldılar, teröristsin diyerek. Küçük yavrularının gözü önünde tutuklayıp ellerine kelepçe vurdular. Hayli dövüp sövdükten sonra, nezarette tuttuktan sonra şimdilik pardon deyip evine yolladılar alay ederek. Tekrar arandığını duyunca gayb ehline karıştı. Gaybubet içerisinde bir süre yaşadı. O dua günlerini unutamıyor. Okumadığım kadar okudum, dinlemediğim kadar dinledim. Onlar benim hey gidi günlerim diyor. Günler günleri kovalıyor. Zulüm artarak gidiyor. Arkadaşlarının yaşadığı problemleri, işkenceleri ve en kötüsü ölümlerini duyuyordu. Sonunda karar verdi Meriç'ten geçmeye. Hamile eşini ve iki minik yavrusunu Türkiye'de bırakarak. Çok zordu ayrılık. Fakat arkadaşlarının 5 aylık bebeğiyle içeriye alınan eşlerini düşündü ve acı acı buna da şükür çekti. Gidip de dönmemek, dönüp de bulmamak var derken kanlı gözyaşlarını içine gömmüştü. Kendi kendine söylendi. Hoca efendi çıkın demişti. Çıkmamıştınız. İşte şimdi vatanımızdan, vatanınızdan cebren çıkarılıyoruz, çıkarılıyorsunuz. Cebren çıktı vatanımızdan. En çok yaşlı anasını, yarini özlüyor. Bilirsiniz, her anne oğlunun sevgilisidir.
Meriç'te sulara gömüle yazan, zar zor kurtulan bir annenin ve bebeğinin çığlıkları her gece kendisini uykudan uyandırıyor. Kan, ter içerisinde duaya duruyor. Cep delik, cepken delik, zor atmış kendisini Amerika'ya. Yıllar evvel söylerdi, daha büyüğümüzle Amerika'ya gidip inşallah orada hizmet edeceğiz diye. Niyeti makbulmuş. Hiç ummadığı misafirperverliği gördüğü Amerika'dan, estağfirullah, çok özür diliyorum, Atina'dan ayrılırken hüzünleneceği hiç aklına gelmemiş. Öyle ya, Yunan düşman derken hayıflanarak ya Türkiye'de kardeş bildiklerim demeden geçemiyor artık. Milletine karşı kırgın, ah vefa, vefa yahu sitemi her dem izinsiz dilinde dolaşıyor, kapı baca sormadan. Yeni bir hayat kuruyor, eşi ve yavrularına kavuşma dileğiyle, ümidiyle. Bir pizzacıda delivery yaparken Uber Lyft yapabilir miyim planları yapıyor. Mesleğinin medar iftiharı olan iki arkadaşını hatırlıyor. Birisi pazarlarda peynir satıyor, diğeri ise bir köftecide yamak olarak çalışıyormuş 45'inden sonra. Aylarca sırtında pompa ile böcek ilaçlaması yapan bir hakim geliyor aklına sık sık. Keşke o ilacı vefasızlara sıksaydım diyerek. Okumayı her zamanki gibi ihmal etmiyor. Bugünlerde defterine birkaç hadis not etmiş. Gurbette hizmet etmenin yolu diyerek şu hadisi zikrediyor. Abdullah İbni Selam radıyallahu anh şöyle dedi. Ben Resulullah aleyhissalatu vesselam, ey insanlar selamı yayınız, yemek yediriniz, akrabalarınızla alakanızı ve onlara yardımınızı devam ettiriniz. İnsanlar uyurken siz namaz kılınız. Bu sayede selametle cennete girersiniz buyurken işittim. Tirmizi, Kıyamet. Evet, selam, tebessüm, diyalog, devamlı ikram, yedirip içirmek ve ziyaret bütün kapıları açar. Hele gece ibadeti, teheccüd, 20'li yaşlardan beri terk etmedim derken ekliyor. Muhatabın gönlü gece yapılan dua ile açılır. Hem müminin şerefi geceleri kaim olmasındadır.
Şu hadisten de ibret almalıyız, aman dikkat diyor. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Cebrail bana geldi ve şöyle dedi. Ya Muhammed, istediğin kadar yaşa, mutlaka öleceksin. İstediğini sev, mutlaka ayrılacaksın. İstediğin şeyle amel et, ancak onun karşılığını elde edeceksin. Bil ki müminin şerefi geceleri kaim olmasında, izzeti ise insanlardan müstağni kalıp hiçbir şey istememesindedir. Cemul Fevaid Hakim. Müminin izzeti insanlardan müstahni kalması, hiçbir şey beklememesi derken yine ekliyor. Dünyaya karşı soğuk olanı Allah, halkın malına göz dikmeyeni ise insanlar sever. İbn-i Mace. Büyüğümüzün hicret ettiğiniz ülkelerde onlara çok borçlu kalmayın. Evet, büyüğümüz bir ara bu ifadeyi kullandı. Hicret ettiğiniz ülkelerde, hicret ettiğiniz yerlerde o devletlerin otoritelerine itaat edin. Onların arzu ve isteklerine uygun hareket edin. Ama ve lakin onlara çok borçlu kalmayın. Madden ifade buyurarak. Evet, büyüğümüzün hicret ettiğiniz ülkelere çok borçlu kalmayın. Bir an evvel üretime katkıda bulunun. İşinizi kurun tavsiyesini duymuş. Rabbimizin verdiği kabiliyetlere uygun meslekler yapabileceğimiz gibi dili iyice öğrenip, mümkünse asli mesleğimizde yapabiliriz. Yahut mesleğimize uygun bir meslek kursu alarak ya da iş kurarak devlet desteğinden kurtulabiliriz, kurtulmalıyız derdinde. Şu hadisi ise serlevha yapmış. Dünyayı ahirete tercih eden şu üç şeye maruz kalır. 1. Sıkıntısı hiç eksilmez. 2. Yokluktan kurtulamaz. Ve 3. Öyle bir hırsa kapılır ki hiçbir zaman boş vakit bulamaz. Teberani. Gerçekten de büyüğümüz ahir zamanın en büyük felaketi dünya hayatını bilerek ahirete tercih etmektir buyuruyor.
Şu üç şeye dikkat ediniz. Mehmet Ali hocam söylemişti, hiç unutmuyorum. Hayat düsturum oldu diyerek üç şey tavsiye ediyor. Bütün ibadetlerinizi son ibadetiniz gibi yapınız. Yarın pişman olacağınız şeyi asla yapmayınız. Ne yaparsanız sadece Allah için yapınız. Ve bu güzel insan noktayı koyuyor. Nezarette haykıran bir sesi hatırlıyorum. Kulaklarımda çın çın çınlıyor. Avukat bir arkadaş işkence altında kükrüyordu. İçeri atsanız da, dışarı salsanız da hizmet etmeye devam edeceğim, dönmeyeceğim. Ve kararlı bir şekilde inliyor. Biz de dönmeyeceğiz, dönmeyeceğim. Sizlere bir muhacir portresi arz ettim. Vallahi ben öyle inanıyorum. Bizim her ağabeyimiz, her kardeşimiz birbirinden güzel. Bizler ne kadar kısmetliyiz. Ne olur Ya Rabbi bizi birbirimizden ayırma. Amin. Cenab-ı Hak bizleri gönderdiği bu diyarlarda hizmete vesile eylesin, bizi hizmetten ayırmasın, birbirimizden ayırmasın. Rabbimiz en karibuz zaman, an karibuz zaman bütün sevdiklerimize ve kardeşlerimize fereç ve mahreç ihsan eylesin muhabbetlerimle.